Serinletiyor, uykuyu açıyor ve enerji veriyor ama bedeli bir hayli ağır. Yüksek kafein ve şeker içeren enerji içecekleri kalp ritmini bozuyor, felce ve ani ölüme yol açabiliyor. Üstelik bağımlılık yaparak vücudu kısır bir döngüye sokuyor. Uzmanlar sağlıklı enerji için uyku, dengeli beslenme ve düzenli egzersizin şart olduğunu söylüyor.
Market raflarında kolayca bulunuyor, enerji verdiği için tercih ediliyor. Özellikle sıcak havalarda tüketilen enerji içecekleri ciddi sağlık riskleri barındırıyor.
Uykusunu açsın diye günde e, dört tane beş tane enerji içeceği içen arkadaşlarım var.
Arkadaşlarla otururken içiyorum. Haftada iki üç kere anca.
Yüksek kafein ve şeker içeren bu içecekler kalbi fark etmeden riske atıyor.
Çok tüketen de var, arada bir içiyorum bir şey olmaz diyen de. Ancak enerji içeceklerinin azı da çoğu da risk taşıyor.
Spordan önce kullanıyorum genellikle ama nadir, yani her zaman değil.
Özellikle gençlerde e, bu spor yaparken performansı arttırmak, e, sınav dönemlerinde yorgunluğu azaltmak ve dikkati arttırmak amacıyla kullanılabiliyor. Günde bir tane bile içen genç erişkinlerde kalp hızında artış, çarpıntı, tansiyon yüksekliği, ritim bozuklukları, uykusuzluk, e, panik hali ve titreme yapabilir.
Serinlemek için içiyorum. Günde bir defa kullanıyorum.
Kan basıncını hızla arttıran enerji içecekleri felç, kalp krizi ve ani ölümlere neden olabiliyor.
Ritim bozukluğu olan hastalarımızda ölümcül ritim bozukluklarına neden olabiliyor. Kalp krizi, beyin damarlarındaki kanamaya bağlı felç geçirme riski gibi hastalıklarımız tabii ki ortaya çıkabiliyor.
Tadı güzel diye içiyorum. Halsizlik oluyor eve girdiğimde falan. Yani çarpıntımdan duramıyorum.
Bırakıldığında alkol ve uyuşturucu gibi yoksunluk sendromu gelişiyor.
Kafein beyindeki kimyayı etkileyerek alışkanlık oluşturuyor. Bu enerji içeceklerinde de bu iyilik hali sonrası gelen yorgunlukla tekrar içme isteği tetiklenebiliyor.
Uzmanlar enerji için kaliteli uyku, dengeli beslenme ve egzersizi öneriyor.